Bugün sizlere leziz mi leziz hiç denemediğiniz bir salata tarifi göstereceğim. Hazır olun, milföy çanaklarının içinde köz patlıcanlı yoğurtlu salata yapıyoruz. İlk olarak mutfakta malzemeleri hazırlayın. Milföy paketini açın ve içinden hamurları alın. Hamuru dört eşit parçaya bölün ve merdane ile hafifçe açın. Her parçayı çay bardağına sararak küçük çanaklar oluşturun. Üzerine yumurta sarısı ve susam sürün. Böylece fırında altın rengini alacaklar. Sırada közleme var. Patlıcanları ve kapya biberleri ocakta ya da fırında közleyip bir poşetin içerisine alın ve biraz bekletin. Böylece kolayca soyulurlar. Sebzeleri soyduktan sonra küçük küçük doğrayın ve bir kasenin içerisine yoğurdu, sarımsağı ekleyin. İnce ince kıymış olduğumuz patlıcanı, kapya biberi ve dereotunu da üzerine ekleyerek karıştırın. Bu salata hem renkli hem de çok lezzetli olacak. Fırından çıkan altın renkli çıtır çanaklar görüntüsüyle herkesi büyüleyecek. Soğuduktan sonra bardakları dikkatlice çıkartıp içlerini salata ile doldurarak servis edebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Bu eşsiz sunumu sofralarınıza getirmek inanılmaz kolay. Eğer bu tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kaydet